Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle su balonu fotoğrafı oynayacağız. Su balonlarını kafasına atacağız. Ama atmadan atacağız. Değil mi babaanne?
Evet.
Hadi yala, yananın kafasına su balonunu böyle atmadan atalım. Hadi babaanne sen koş. Yanınca da zil tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.
Ama buraya geç.
Hoşçakalın.
Şimdi su balonlarıyla nasıl oynanır gösterir misin Ekrem?
Bay bay. Böyle buraya atıyorsunuz, atıyorsunuz, patlamıyor.
Peki şekiller yapılabiliyor mu?
Böyle böyle yapılabiliyor.
Yapar mısın?
Yaparım.
Arkadaşların da öğrensin. O ne oldu şimdi?
Armut.
Evet. <gasps> Au! <laughs>
Oh!
Evet. Böyle.
Oh be. Böyle patlıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle patlıyor arkadaşlar. Zil tuşuna basın ama. <laughs>
Evet. Kanalıma.
Abone olun ama dikkatli olun, patlamasın. Babaanne bir tane daha dolduralım mı?
O patladı artık, dolmaz bebeğim.
Ama
Hadi şimdi vedalaş arkadaşlarınla.
yırtıldı. Bay bay. Bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Böyle patlıyor. <laughs>